Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bugün Fenerbahçe Alanyaspor maçını izliyoruz.
Çağatay top aldı. Orta yuvarlığa doğru bırakıyor. Ben de bir tarafta mikrofondayım.
Babamla beraber, Ramazan Güler'le.
Maçın heyecanını sizlere yansıtmaya çalışacağım.
Ne diyorsun baba?
Serdar Tezak döndü Fenerbahçe'ye.
Vallahi biliyorsun ne diyeceğimizi.
Bugün tribünde
Ne diyorsun?
İnşallah o olur yani.
takımını takip
Ne olur?
Ya mağlup olur ya berabere kalırlar.
Var mı öyle bir ihtimal sence?
orta yuvarlakta Fenerbahçe Alanyaspor mücadelesi başlamak üzere.
Pek görmüyorum ama futbol bu. İnşallah olur yani.
Olur diyorsun.
Çağdaş Altay kronometresini kontrol etti.
Fatih Tekke Alanya'nın başında.
Evet, Fatih Tekke.
Ben de bir beraberlik çıkabilir diyorum ama Fenerbahçe biz dün akşam kazandıktan sonra bugün en az 3-4 atar diyorum bunlara. Hani o ne bileyim Alanya'ya çok güvenmiyorum ben açıkçası. Ama bakalım inşallah bir beraberlik çıkar ha.
Tabii. İnşallah.
İnşallah izliyoruz bakalım.
İsmail serbest vuruşu. İkinci dakika. Topu yere bıraktı
Bıraksana abi, versene kartını ya.
Durmuş önde o ona atıyor, ona atıyor.
Allah Allah.
Yanında Delyolar var Fatih.
Önünü de açmıyor ha.
Sağ kanada Oğuz'a doğru göndermek istedi. Top dışarıda.
Hayda şuraya bak ya.
İşe bak ya.
Başka biri olsa hemen çıkardı kartı.
İsmail Kartal. Krunic. Sarı kart çıktı. İlk sarı kart. Serbest vuruş engellediği için Carlos Eduardo.
Allah Allah. Orada o ne yapıyordu Dzeko öbür tarafta? He?
<laughs>
Adamın önünden çıkmıyordu
İşte izliyoruz
Bir
serbest vuruşu yapmasın
bu
de burada bir şey yok yani, omuz omuza oynuyorlar yani.
diye. Omuz omuza bir şey burada. Çak oradan be.
Cengiz kaleye baktı. Cengiz vuruyor yandan dışarıya.
Güzel vurdu. Ay, mükemmel vurdu. Ha.
Cengiz Ünder.
Ters ayak bir de.
O klasikleşen gollerinden birine yaklaştı
Vallahi.
Az daha
Cengiz.
Bir de sağ ayakla vurdu
atıyor da.
Vuruşu az farklı yandan dışarıya.
galiba değil mi?
Ters ayağıyla vurdu aynen.
Fenerbahçe taraftarını ayağa kaldıran pozisyon.
Tabii sağ ayakla vurdu.
Ben gol dedim ha.
Vallahi.
İşte Cengiz böyle aldı.
Vuramaz dedim. Ayağından çıkınca da gol, gol dedim vallahi.
Baksana şuraya.
Sağ ayak içi.
Şuraya baksana ya.
Az farklı top yandan alta çıkıyor. Taraftar böyle bekledi. Oğuz Aydın.
Aha.
Araya girdi, pres yaptı Carlos Eduardo.
Anam.
Kurtardı rakibinden. Carlos Eduardo ceza sahasına doğru çaprazda.
Gitti vallahi. Eyvah eyvah eyvah.
Gol pozisyonu bir kez daha pas. Kale boş savunma. Son anda Livakovic. İkinci
Ayda!
Oy!
Top ağlarda Augusto.
Ne oldu be ya?
Ayda! Atamıyorlar da.
Hayda!
Kadıköy'de Alanyaspor 1-0
Vallahi çok iyi oldu.
Ay!
önde.
<laughs> Vallahi iyi oldu.
Eyvah eyvah eyvah.
Ama Ferdi'den nasıl kaptı onu ya?
Mükemmel top. Augusto topu ağlara gönderiyor.
Ferdi'nin hatası ha.
Tabii Ferdi'nin hatası.
12. dakika.
Fazla güvendi kendine. Döndü möndü orada. Hayda.
İşte izliyoruz, Ertuğrul'la başladı atak.
Ya bir daha izleyelim şimdi.
Ferdi rakibiyle girmiş oldu ikili mücadele burada.
Offside de yok o pozisyona. Bak Ferdi'nin rahatlığı biliyor musun?
Evet. Ferdi offside'ı bozmuş.
Vardı offside o.
İki oyuncunun sıkıştırması, topu kazandı.
Aa kısmete bak.
Carlos Eduardo pasını verdi oyun
Atamıyorlar da ha. Bak iyi
Atamıyorlar.
alanına.
çıkardı burada ha biliyor musun?
Yunus'un pası. Bakın.
Vallahi bak kısmete önüne gelmiş ha.
Livakovic kurtardı. Dönen top Augusto alana gönderiyor.
Tabii önüne de gelmeyebilir de.
Kısmet yani.
Kadıköy'de Fenerbahçe 0, Corendon Alanyaspor 1.
Görüyor musun?
Tabii önüne gelmeyebilir de.
O topun gelmesi kısmet yani.
İşte izliyoruz.
Yoksa o top gider.
İşim halinde Çağdaş Altay.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar ne?
Orta çizgiyi kontrol etti ve Corendon Alanyaspor Kadıköy'de 1-0 önde.
Ne arıyorsunuz yani? He?
Hayır abi 5 dakika bakacak ne var ya Allah'ını seversen.
12. dakika Augusto, Fenerbahçe 0, Corendon Alanyaspor 1.
Şurada pozisyonda offside yok. Foul yok, hiçbir şey yok. Neyini araştırıyorsunuz ya deli gibi?
Ulan bizim maçta bir kere göstermediniz be.
Ciko.
He?
Ferdi.
Tamam abi bir şey olursa tamam bakın da yani tertemiz pozisyonlar ya.
Tekrar Ciko.
Hani bir şey olsa arada bir pozisyon olsa diyeceksin ki ona bakıyor.
Livakovic.
Ne var abi? Offside burada yok. Adama faul'e baktık.
Çağdaş.
Adama faul de yapılmamış.
Tabii.
Dümdüz pozisyon ya.
Dzeko'ya doğru. Fidan Aliti. Leroy Fer.
Vay çok enteresan ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Adel Jonay serbest vuruş.
Aa!
Ne serbest vuruş ulan?
Aa!
Ulan dokanmadı bile adama.
Ulan adam kaydı düştü ha.
Fenerbahçe kullanacak serbest vuruşu.
Aa!
İşte Ferdi böyle gitti. Adel Jonay.
Hiç dokanmamış bile ya.
Aa, verdiği faul'e hiçbir şey yok ha. Bak bak. Bak bak. Hiçbir şey yok ha. Yazık ha, şuna faul çaldım be.
Fatih.
Oha be.
Bak bir şey vermedi ha.
Livakovic'e.
Oha be kardeşim bu faul ya.
Ciko.
Ha bu faul ama ya.
Bekleyin dedi.
Gol tabii canım.
Çağdaş Altay sağlık ekibini oyun alanına davet etti.
Daha ne olsun hoca?
Fenerbahçe taraftarının protestosu var.
Al.
Baksana bu faul ama ya.
Dirseğe de koymuş o şeyini.
Bak bak. Ama bu faul ya.
Az önce İsmail burada faul bekledi. Oyun devam etti.
Bak bak. Ya oğlum şöyle salak salak işler yapmayın ya.
Aa.
Szymański. Edin Dzeko. Dzeko'nun pası. Szymański sekti top. İki oyuncundan
Eyvah.
Hayır kalecinin bak kaleciye şey yapıyor.
kaçması.
Niye abi atıyorsun ortaya doğru ya?
Top oyun alanının dışında Edin Dzeko ekranlarınızda.
İleri atsana abi ya.
Tekrar Krunic. Sadece Livakovic kendi yarı sahasında. Dzeko.
Yalnız oralarda çok riskli paslar yapıyorlar. O mambalardan biri bir kaparsa var ya alır gider ha.
Tadic. Ferdi.
Tamam.
Arkadan çok su dökersiniz yani geri gelsin diye.
Tekrar Tadic.
<laughs> Geri gelsin diye çok su dökersiniz de gelmez.
Tadic. Adel Jonay karşısında. Yaptı ortayı ceza sahasına.
Eyvah.
Arka taraftan Mert top aldı. Balkovic karşısında. Mert'in ortası içeriye.
Aha tehlikeli.
Kafayla Fidan Aliti. Dzeko orada. Ertuğrul.
Ama kırmızı diye itiraz ediyorlar.
Eyvah.
Çağdaş Altay da sarı kart gösteriyor.
Kırmızı olabilir bak sana.
Kırmızı diye itiraz ediyorlar. Kırmızı diye izle diyor. Ama bir şey söyleyeyim mi?
4.
Kırmızıya da dönebilir.
dakikada geride kaldı.
Bir hakem bir izlese iyi olur yani. Çünkü normal bir basma değil. Direkt adamın şeyine yani.
Tabii.
Tamam arada marada ama aradası mı var kardeşim bunun?
Richard Coelho.
Aynı pozisyonda bizim bir Torreira'nın pozisyonu vardı. Adam çekti bileğine bastı.
Kenara geldi, iskelede.
Tak kırmızıdan attı hemen.
Evet.
Serbest vuruşu oynat dedi.
O da diyor ki izle pozisyona bir bak diyor.
Topu yere bırakıyor.
Kırmızı olabilir diyor.
Fatih yere bıraktı.
Ne yapıyor bu? Gidiyor bakma mı?
Faul verdi. Yo bakmıyor ya. Baksa kırmızı kart vermesi lazım zaten.
Birazdan dördüncü hakem Abdullah Buğra Taşkınsoy ilk yarının sonuna ilave edilen süreyi gösterecek.
Hakem diyor oğlum diyor uğraştırmayın beni, git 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 bak, ha. Git bak demeyin de başımı belaya sokmayın diyor.
Elektronik tabelayı aldı eline.
Adam kırmızı göstereceğiniz bana diyor.
7 dakika gösterildi.
Yakacağınız beni.
Çıkar.
Baba kalkıyor adam bir de zorla yerden kalk diyor.
Kesin kırmızı çıkar sana söyleyeyim.
Baba bak.
İzliyoruz pozisyonu.
Faul işte abi. Az önce Mert Müldür olmadı mı aynısı? Hayır, Mert Müldür'ün kendisine oldu ya aynısı.
Bak şimdi.
Tamam abi, Mert Müldür'ün kendisine olmadı mı aynısı?
Çağatay
Evet. Maç bitti.
protesto Ertuğrul'a.
Vay be.
Niye?
Sevgili seyirciler, ikinci 45 dakikada tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ben sözü merkeze Güntekin Onay ve değerli yorumcularımıza bırakıyorum.
Orada, o koridorda işler ortalık karışıyor ya.
İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız.
Koridorda göstermiyor. Bak karıştı.
Koridorda bir şeyler oldu.
Tabii bir muharebe başladı koridorda.
Skor geldi Fenerbahçe karşısında konuk takım 1-0 önde.
Allah, ikinci yarı çok ilginç bir maç bizi bekliyor gibi geliyor
İlk 45
Evet
bana.
dakikada öne geçti. İki takım açısından da
arkadaşlar. İkinci
Ne diyorsun?
7 sarı kart çıktı toplam
İlk yarı.
valla ilk yarı
ve ilk yarıda
Çok sert maç oldu. Bir şey
sert.
atılan tek gol Alanyaspor'un 1-0'lık üstünlüğü.
söyleyeceğim ben. Szymański'nin bir pozisyonu var.
İlk yarıyı konuşacağız, değerlendireceğiz. Gol gelsin görüntüye.
Başlarda gördüğü bence yanlış sarı kart o.
Fenerbahçe karşısında Alanyaspor ilk 45 dakikada savunmada kalmayı
Szymański yani orada faul bile yapmadı. Sarı kartı bence yanlış.
Evet.
tercih etti. Rakibine çok fazla şans vermemeye çalıştı.
Tadic'in yaptığı pozisyonda da sarı yedi ama o kırmızı da olabilir. Onu hakemin şeyi artık gidip bakmadı.
Fenerbahçe'de ritmi ve temposu geçtiğimiz haftaların altındaydı. Açık konuşmak gerekirse.
Ama ikinci yarı çok enteresan.
Ve burada bakın Merve Kadıoğlu önce topu sektirdi.
Hele Fener 60'a 70'e kadar golü bulamazsa var ya,
Arkasından da yere kalmak isterken yapılan
Biter.
çok garip bir maç olur.
baskıyı topu Alanyaspor'a sektirdi.
Ama ben ikinci yarı Antalya'dan bir tane kırmızı kart yiyecek Antalya yani.
Alanyaspor bir anda kaptığı topla rakip
Pardon, Alanyaspor'dan bir kırmızı
Evet.
kaleye doğru çoğaldı.
kart gelmesini bekliyorum.
İlk pozisyon kaçtı ama devamında Augusto topu ağlara gönderip Alanyaspor'u
Yani diyorsun ki oyun normale dönsün ha.
Ya oyun normale dönsün derken yani çok böyle yanıyor oyun.
1-0 öne geçirdi.
Tabii.
Çok yanıyor. Hakemin ben Kadıköy'de bir Fenerli futbolcu atabileceğine ihtimal vermiyorum bu atmosferde.
Kale boş, Livakovic kalesini boşalttı ve Augusto
Ama
Atamaz.
pozisyonun devamında topu iyi takip etti ve ağlara gönderdi.
arada kalan bir pozisyonda taraftar baskısı vesairesiyle falan bir Alanyalı topçuyu atacak yani kesin. Ben öyle görüyorum. Öyle görüyorum. İkinci yarı Fener golü 60'a 70'e kadar bulursa
İlk 45 dakikada atılan tek gol Alanyaspor'dan.
<coughs> Ne ala.
Az önce de ifade ettiğim gibi toplam
maçı alabilir ama Alanya'da
Bulamazsa
7 sarı kart çıktı
kötü değil.
Alanya
Fenerbahçe de iyi de değil bu arada
Fenerbahçe'de 4'ü Alanyaspor'a. Sarı
tabii.
Fenerbahçe.
lacivertlerin golü
Fenerbahçe iyi değil.
Alanya'da basıyor yani
devamında Alanyaspor çok baskı vardı kapandı.
Yani Alanya böyle kontra montra yakalayayım falan filan bir denk getirirse
Fenerbahçe bir sürü fırsat yakaladı ama burada
gol atar.
atabilir de yani. O yüzden Fenerbahçe'nin işi zor.
istediği vuruş geldi.
Ama ikinci yarı erken bir gol bulursa Fenerbahçe oyunun şeyi değişebilir.
Bir başka pozisyon
Yani çok enteresan bir maç olacak ikinci yarı.
Evet evet.
Alanyasporlular topu
Şöyle keyifli ben.
Dur bakalım.
pozisyonda iyiydi.
<laughs> Güzel bir maç oluyor.
Tabii.
Kötü maç değil.
Çağlar indirmişti ama
Umarım
Ama hakem bu maçın altında ezildi baya yani.
top kaleye gönderdi.
Çok
Değerli seyirciler, ilk yarıyı
hakemi
saçma sapan bir
konuşacağız.
hakem ezildi.
maça döndü.
Ekranlarında.
Korkuyor hakem maçın hani Fenerbahçe bir mağlup olursa diyor.
Korkuyor. Hakem diyor ki Fener bir tane atsın da rahatlayayım diyor. Çocuk saçları gür girdi.
Tabii tabii.
Saçlar valla seyreldi çıktı hakem ilk yarı. <laughs> İkinci yarı Fenerbahçe golü bulamazsa <laughs> senin gibi olur hakem.
Tabii. <laughs> Bana diyorlar ya.
Sana döner valla. 20 yaş yaşlıydı. İkinci yarı görüşeceğiz ikinci yarı.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
İcardi suratı öyle. Sus bir.
Haydi!
Geldi topun üzerine. Yaptı ortasını ceza sahasına.
Ne?
Penaltı. Çağdaş Altay beyaz noktayı gösterdi.
<laughs>
Djiku yerde.
Nasıl penaltı ya?
Fenerbahçe kullanacak penaltıyı.
Adam atması yeter ya.
Yemin ediyorum ben buradan attığını gördüm.
Alexander Djiku.
Bak dur bakalım ağır çekimde bir göstersin.
İşte izliyoruz. Djiku'nun yerde kaldığını.
Abi ayıp ya.
İrfan'ın ortası. Djiku yerde kalıyor, penaltı.
Allah Allah.
Baba ben dışarı çıkacağım.
Ha.
Bakayım.
47. dakika. İşte Ertuğrul'un müdahalesi.
Ya ayıp be kardeşim, böyle penaltı mı olur ya?
Djiku yerde kalıyor ve penaltı.
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
İlk yarıda
Şuraya bak.
Vallahi ayıp ya. Ciddi söylüyorum ayıp ya.
Bak bak bak. Bak bak.
Ya hiçbir şey yok ya. Ya vallahi yazıklar olsun. Yemin, ne dedik ama?
Tadic kullanacak penaltı vuruşunu.
İkinci yarı Alanya'dan bir oyuncu atılır, bir de bir penaltı bekliyorum dedim.
Dışarıya çıkın diyor Çağdaş Altay.
Hadi baba nereye atacak? Ne tarafa?
Alanyaspor futbolculara.
Vallahi ne tarafa atacağı çok önemli değil ama ya bir şey demiyorum da böyle penaltı verilirse
Sen söyle, sen söyle.
45 devam ediyor.
de kusura bakma, böyle penaltı çalıyorsanız yani bu lig bitmez abi. Böyle penaltı mı olur ya? Penaltı penaltı gibi olur ya.
Şuraya bak ya.
Adam resmen geldi ya, ben tekrarı göstermeden şurada adamı attığını anladım ya.
Dışarıya doğru çıkardı. Tadic ve Ertuğrul mavi karşıda.
Baba bence soldan direkt dışarı.
49. dakika.
Ya nereden atarsa atsın ya.
Tadic Ertuğrul karşı
Sola atacak kaleci.
Ya nereden atarsa atsın ayıp ya.
karşıyalar.
Bu kadar olmaz ya.
Kuzey, Kuzey. Tamam Kuzey.
Çağdaş
Vallahi bu kadar olmaz ya.
Nereye atarsa atsın.
Ertuğrul'un yanına gitti.
Bu kadar olmaz abi, ayıptır ya.
Tek beyaz çizgide olacak dedi.
Ya şu penaltıları bilmem neleri. Hakem var ya tereddüt bile etmedi ya.
Yardımcıyı gösterdi.
Yok yok, daha adam düşmeden de penaltı çaldı hemen ya.
Ya ayıp ya adam, ayıp ya. Bu kadar olmaz kardeşim ya.
49. dakika. İşaret geldi. Tadic geliyor. Tadic vuruyor ve gol!
Evet. Çok.
Vallahi ayıp ya.
Bravo, tebrik ederiz.
Yazıklar olsun ya. Şu penaltı mı Allah'ın kitabını seversen Allah'ınızdan korkun ya.
Tebrik ederiz.
Tamam kardeşim penaltı ise penaltı diyoruz da şu pozisyon nasıl penaltı ya?
Siz tamam diyoruz.
Tadic'in golü.
Oğlum siz böyle maç kazanıyorsanız hiç
İşte böyle geldi.
Vay yazık ya, gerçekten yazık ya.
kendinizi kandırmayın, yazık günah be.
Böyle bırakıyor. Dušan Tadic.
Gerçekten yazık ya.
Böyle şuraya bak ya. Sen haybeden bir penaltı ver, ondan sonra penaltı attığında sevin hani.
Kadıköy'de 45
Hayır sevin de değil de.
ekranları başında
He.
Ya insan ya ne bileyim böyle bir şey olmaz ya.
milyonlarca Fenerbahçe taraftarı ayağa kalkıyor.
Şu penaltı pozisyonu olmasa belki de Fenerbahçe gol atamayacak biliyor musun?
Tadic'in golü.
Atamayacak tabii canım.
E tamam da sen niye hemen hakeme bak ya.
İsmail Kartal ve gol sevinci.
Kardeşim az utanmanız olsun ya. Hayır. Tamam burada seyrediyoruz adam gibi diyoruz. Ne dedik? Szymański'nin pozisyonunda faul.
Adel Donay.
Sarı kart yedi Szymański. Pozisyonda faul yok dedik.
55. dakika.
Szymański bedavadan sarı kart yedi dedik değil mi?
Fenerbahçe 1, Corendon Alanyaspor 1.
Ne görüyorsak o. Abi şuna gözünüz kör mü ya? Bunun başka bir şeyi yok ya.
Adel Donay.
Bunun başka bir açıklaması yok.
Ve Alper.
Yani şey gibi yani.
Köyde Fenerbahçe'nin ikinci yarıda geri dönüşü.
Ne geri dönüş abi?
Ne görüşememiş.
Böyle geri dönüş, böyle geri dönüş mü olur?
Geri dönüşü.
Adam gibi bir hakem yönetsin bakalım nasıl geri dönüyor Fenerbahçe. Nedir ya bu?
Ne güzel iş. Geri dönüşüymüş. Ya, yağdanlıklar sizi.
Adama saçma sapan penaltı verdin. Zırt zırt her şeyi burada adamlara çalıyorsun. Dırt dırt dırt. Adamları oynatmıyorsun. Ayıptır, günahtır be.
Topu aldı.
Önünü boşalttı. Bir çalımda attı. Kaleye baktı. Livakovic.
Oba!
Oo!
Augusto! Augusto!
Oo!
Ayda!
Hoca ne oldu hoca?
Hocam hemen penaltı veriyorsun.
Hoca hemen telafi et durumu
Alanyaspor 2.
Ayda!
hoca.
Hocam hemen kurtar durumu. Alanya gol attı hocam.
Maç adeta yeniden başlıyor.
Ayda!
Vay be hoca be. Gene saçları dökeceksin ha.
Yok.
Her şeyi bunlara verecek.
Her şeyi hani adam size her şeyi çalıyor.
Serbest vuruş kullanacak Corendon Alanyaspor.
Adamlara faul yapıyorsunuz, adamlara faul veriyor. Niye verdin diyor. Ne yapsın kardeşim, vermesin mi?
Koyun lan
Orta geldi
Aha.
buradan.
ceza sahasına. Bir kafa.
Ay ananı
Hadi
Bu
be.
be.
Yandan dışarıya.
düzgün vursa var ya.
Tahmini kaç dakika verir uzatma?
Vallahi oğlum Fener bilmiyorum da bayağı
Önemli bir an.
Gol atıncaya kadar verir o.
verir vallahi verir yani.
10 dakika verir.
Kiko.
Ben yine bu maçın berabere biteceğine inanmıyorum, onu söyleyeyim.
Ferdi.
Aa. Ben
İnanmıyorum sen.
Hareketlendi.
beraber biteceğine inanıyorum.
Ferdi.
Sen de de.
Ben berabere biteceğine inanmıyorum.
Vallahi ben de bekliyorum şimdi hakem nasıl bir şeyler verecek de bir gol, bir şeyler olacak da
Ha, bir şey olacak yani ya.
Edin Dzeko.
onu kestiremiyorum yani.
Yani ya bir duran top verecek hikayeden, ya bir penaltı verecek, ya Alanyalı'yı bak ya
Karşısında. Dzeko. Dzeko.
Ben beraber biteceğine inanıyorum.
Alanyalı.
Kahveci'ye. Yusuf karşısında İrfan Can.
En azından adam bir de Türk yani
O daha iyi ya.
İrfan Can Kahveci yaptı ortasını.
ha.
Coelho.
Oynatsana abi Türk adamı ya.
Krunic topu aldı.
O çok iyiydi kalede ya.
Hayır yani bu kaleci çok iyi bir kaleci değil ki ya.
Çağlar.
Değil canım,
He.
Topla yine rakip yarı alanda Fenerbahçe.
o öbür kaleci gibi olamaz ki bu ya. Ama tabii buna fazla para verdiler galiba.
İrfan Can Kahveci.
Hadi lan hakem vermek için şey atıyor.
Oğuz Aydın Yusuf.
Aha kaçtı, yürü lan.
Şimdi pas Oğuz'a doğru.
Aa gitti vallahi.
Tek başına.
Yürü lan.
Hakem de koşuyor. Dur lan diyor, atma diyor.
Ceza sahasına girdi.
Yürü oğlum yürü yürü.
Vur kaleye vur, bir şeyler yap.
Çağlar arkadaşlarını. Şimdi pası.
Oo çok güzel vallahi.
Richard Coelho'ya. Coelho. Coelho.
Aa gel lan dangalak seni.
Allah Coelho senin Coelho hocam şimdi bilmem ne yapacağım ya. Coelho'ymuş.
90+6 bitti.
Coelho sana orada kardeşim.
Şuraya bak ya.
Szymański.
Korner.
Hı.
Offside yok mu hocam?
Bayrak kalktı.
Offside bak.
Pozisyon offside.
Bitirdi
O zaman
Ve Kadıköy'de
mi?
Hayda. <laughs> Hayda.
Oo! Fener'in biri attı kendini yere.
He?
Alanyaspor 2 maçın sonucu.
Fener'in biri kendini niye yarattı biliyor musun?
Sahada attı kendini.
Bir puan aldılar yani, dua etsinler.
Kadıköy'de
Şuradan bir puan aldılar.
Seviniyor yani.
Fenerbahçe 2,
Ha, bir puan bir puandır,
Bir puan bir puandır gene.
Alanyaspor 2.
seviniyorlar. Konuşturmasınlar. Böyle bir şey olur mu arkadaş ya?
Nereye kadar kardeşim hakemlerle nereye kadar?
Augusto Corendon Alanyaspor'u 1-0 öne
He?
Hayır, ayıptır ya.
geçirdi.
Allah'ın adaleti şaşmaz.
Maç sonunda iki
Evet.
Ne diyorsun? Maç açıklaması yap.
Maç açıklaması şu.
aldık.
Herkesin adaleti şaşar ama Allah'ın adaleti şaşmaz.
Fenerbahçe Kadıköy'de
İzledin mi maçı?
2 puan kaybediyor.
Son 20 dakikasına baktım.
He. Penaltı pozisyonu gördün Fenerbahçe'nin?
Penaltıyı gördüm.
İrfan Can Kahveci için
Ona penaltı veriyorlarsa gerçekten yani
Vay be. Ağır ifadeler Ümit Güler bunlar.
şike sezonundan bile ağır. Ne?
Bunlar çok ağır ifadeler.
Tabii çok ağır ifade.
futbolcular
<laughs> Anne ne yapıyorsun?
Çık şuradan çık.
içeri gidiyor.
Evet, Ramazan Güler de burada. Evet, kapanışı yapalım biz.
Evet.
Kapanışı yap hadi ben bakalım.
Hadi Ümit.
Hadi
Tamam Ümit
Sen oraya
tamam.
kapanışı yap.
koysan telefonu.
Yok Ümit o tarafa doğru çevir.
Ben ne düşünüyorsun? Skor tahminin neydi senin?
Vallahi biz ilk başta Fenerbahçe 3-4 atar diyorduk.
Biz
Ama berabere kalsak seviniriz
Hı hı.
daha daha iyi.
diyorduk. İhtimal vermiyordum. Ama bir şey söyleyeceğim.
Daha iyi.
Bak Szymański'nin pozisyonu, bak kaç defa söylüyorum. Szymański'nin bir pozisyonu var. Faul bile yok. Sarı kartı boşuna yedi Szymański diyoruz.
Tabii.
Hani gördüğümüzü söylemeye çalışıyoruz ama Tadic'in pozisyonu var. Kırmızı diyorlar. Olabilir. Ama bak her şeyi geçtim. Ya kardeşim böyle penaltıyı nasıl çalıyorsun ya?
Evet.
Böyle bir penaltıyı nasıl veriyorsun ya?
Hakem kendini kurtarmak için verdi.
Ya nasıl veriyorsun ya? Nasıl böyle bir şey veremezsin ya? Hani arada kalır, takılır, düşer. Eline çarpar, koluna çarpar, dirseğine çarpar. Anlarım da.
Bir mücadele olur.
Ya adam geldi resmen içeri. Ya bir de şöyle atar atmaz hakem hemen şak diye verdi ya.
Tabii.
Hemen şak diye verdi. Ne var bakıyor. Ne bir şey bakıyor. Yani Fenerbahçe şuradan bugün bir puan aldıysa hakeme dua etsin. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum.
Evet. Hakem bile kurtaramadı ha.
Ha, bir puan aldıysa hakeme dua etsin.
Dede sen ne düşünüyorsun? Senin skor tahminin neydi?
Ben 0-0 diyordum.
Gökhan Güler bunları yayınla.
Bunları yayınlayacağız ya. Yeter artık ya.
Yeter lan buramıza.
Vallahi ya. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe'nin İrfan Can var ya bir tane kalecisi. O var ya tek koluyla çıksın bu Livakovic'den daha iyi kaleci. Hani bu yabancı hayranlığını da bırakalım yani. Böyle kendi çocuklarımızı da yemeyelim yani.
Vallahi İrfan Can şey gibi çok iyi kaleci ya.
Kendi çocuğumuzu da yemeyelim yani.
Çok iyi o ya. Ben dedim hani 2-1 oldu dedim 3-4 olur ulan. Ama nasıl adam nasıl attı ben görmedim golü.
Ya adam saçma sapan geldi köşeden bir döndü içeri doğru vurdu. Bomboş ya, saçma sapan gol oldu.
Son dakikada yine koyar da Alanya da.
<laughs>
Yok iyi pozisyon yakaladı da
Karşı karşıya yakaladı ya.
He.
çok acele ettiler.
Ama ben yine söylüyorum, Fenerbahçe bugün bir puan aldığına dua etsin, hakeme hiçbir şey demesinler yani.
Tabii.
Konuşmasınlar. Hakem konuşmasınlar.
İsmail de o kaza çıkartır artık İsmail Kartal.
İsmail Kartal kaza çıkartır mı diyorsun? Şans kaza mıydı o?
O kaza çıkarsın çünkü yaza geliyorlar. O sıcak havada kazak mı giyinir yani?
Kazaydı.
Valla bilmiyorum. Neyse kapatalım hadi Kuzey.
İyi bakalım hadi.
Hadi Ümit.
Dede sen.
Kapatın.
Hadi Kuzey.
Hadi Kuzey.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup yardım unutmayın. Size sana hoşçakalın, mutlu kalın.
Hadi bakalım. <laughs> Hayırlı tıraşlar.
Kuşlar. Hayırlı tıraşlar.
Çok kötü oldu valla.
Kanarya!
Evet.
İyi oldu valla, iyi oldu. Beraberlik iyi oldu.
Çok güzel.
Çok iyi. 2 puanla lideriz.
Beraberliği bildik, helal olsun ha.
Beraberliği bildik. <laughs>
Evet, bu sefer yeni bildik. Dün bildik ya.
Nasıl bilmediniz ya?
Yok dün 2-0 dedik.
Dün de 2-0'ı bildik.
Siz
Bugün
Tabii.
bugün
Bugün de
beraberliği bildik.
4 gol dediniz.
beraberliği bildik.
Neyse beraberlik istedik.
Tamam.
Tamam. Hadi herkese hayırlı tıraşlar arkadaşlar. <laughs>
Bass in your face.